Yakını görmeyen gözlerim için kırlangıç otuyla tedaviye geldim. Rabbim şifa versin. İki dakika falan oldu artık.
Sen yaş
Ağzımızdan, burnumuzdan sular geliyor.
Kız nasıl video çekiyor aynı anda? Seni var ya.
Allah! Herkes gitmiş. Durun size karşıyı da göstereyim. Bir acıyor, bir acıyor. Çok fena, çok acıyor. Damlaları görüyorsunuz mu?
Ekrana bakmayacak mı?
Deminden beri ağrıyor. Tedavimizde olduk inşallah. İki dakika sonra gözümüzü açtık. Çok acıyor gerçekten. Acımayan var mı ben bilmiyorum. Benimki çok acıdı. Hadi geçmiş olsun. En az üç defa yaptırmak gerekiyormuş. Gidiyoruz inşallah. Ya Şafi ya Allah. Gözümüze bir damla birisine, bir damla diğerine damlattılar. Otun adı kırlangıç otu.